Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yanımda kuzenim Ayaz ve kardeşim Yağız var. Arkadaşlar nasılsınız?
İyi.
İyiyiz.
Arkadaşlar bugün e, geçen de yaptığımız gibi e, yaptığımız haritaları oynayacağız. Bu da birkaç tane yaptığımız haritadan biri. E, Nita'nın ayısından kaçma.
Nita'yı seç.
Ben burada ilk önce ben olacağım.
İlk önce sen Nita ol.
Nita'mı seçiyorum arkadaşlar.
O kostümü de var.
Seçtim. E, hasar vermeyi seçeceğim. Ondan sonra bunu seçelim.
O zaman geberdik.
Bir de bunu ve tamamdır. Böyle. Siz de hazır mısınız?
Hazırız.
Biz hazırız.
Tamam, ben hazır verdim. Hadi bakalım.
Yükleri toplayacağız ilk önce.
Oğlum devam ettirek.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yükleri şimdi toplayacağız.
Benim hasar verdiklerimi siz alın.
Ne, internet kasıyor.
Evet.
Hmm, benimki de kasıyor.
Aa, internet çok kötü.
Evet arkadaşlar, internet sorunu gitti. Şimdi attım ayımı.
Allah.
Allah Yız.
Hadi bir de hiperle.
Ayı on bin.
Oha, on bin canlı ayı. Yız yız dur. He.
Ayaz ulti.
Gel bir de buraya. Öldürmeyin bu arada. Öldürmeyin.
Ayaz hiper ulti.
Öldürmeyiz oğlum biz.
<laughs>
Biz de böyle Allah.
Aha ayıyı sektirdim.
Ah be. Hadi lan.
Lan bana atıyor ayıyı.
Ayaz aksesuar babası var ya.
Ya hay ikidir gidiyor boşuna. Bu arada iyi, sen vurma.
Aha Yız'ı ittim. Yız'ı ittim. Aha Yız'ı yavaşlatıyorum.
Ayaz niye?
Oğlum.
Oğlum Ayaz öldürecek ayıyı.
Oğlum ayı ölecek.
Ya ya.
Tamam ayıya vurmayız da. Ben
Tekrar
Ayaz hiper
kazandım.
atıyorum.
ulti at ölsün.
Ayımı tekrar attım. Allah.
Öldür Ayaz, öldür ayıyı, ayı öldür.
Şurada ulti kasın birazcık.
Ya oğlum ayıp oluyor, benden kasamazsın yoksa dalarım.
Da.
Ayaz aksesuar bas.
Ya oğlum. Ayaz bak vururum vallahi.
Ay ayı gebertti.
Vurayım mı?
Uuu, kazandı.
Öldür öldür.
Ayaz kazandı arkadaşlar.
İyi öldüm.
Evet.
Ben Nita olacağım.
Evet arkadaşlar, seçtim karakterimi, görüyorsunuz zaten. Bizimkiler de biliyor. <laughs> Hadi. Heh.
Oğlum yanındayım sonuçta.
Zaten. Hadi. Hmm. O Yağız Mortis seçmişsin de biraz zor bu arada.
Bence de. Öleceğim zaten.
Aksesuarı basacağım.
Bu arada böyle kaçma şeylerinde en iyi, en iyi karakterlerden biri bence Lily.
Lili.
Yükleri almayın bu arada. Bunu tam yüzde almadan.
Ben de almıyorum. Ayaz sen, ben şöyle yüksek olanlara vuracağım.
Aa Suzi'den ilk önce ulti kasaydım gelin.
Bence de. Vur.
Gel Efe yan yana durun.
Vur vur.
Abim, abi yan yana dur.
Vur.
Oğlum gitti abim bizden ulti kastı. Oğlum bari ben de kasayım.
Efe dur senden ul.
Ben de kasayım. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, Ayaz az önce yanlışlıkla beni öldürdü.
Bak vallahi çok proyum ha.
Ulti kasacağım ben sizde.
Ay.
Değil mi?
Yo.
Hayır.
Kasacaksın.
Hayır yok öyle bir şey.
Oğlum var.
Yüz git git.
Ya bak abim kasıyor ama ya.
Ya.
Yo oğlum benimki böyle, ne yapabilirim?
Ya onu seninki bir şey yaramıyor ki Efe'ninki.
Oğlum benimki can dolduruyor.
Harbi Yağız, benimki bir şey yaramıyor.
Bir şey olmaz. Benimki en azından can dolduruyor.
Abi abi Suri Suri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yan yana durun bakayım. Sıra olun.
Vur vur bana bir tane vur.
Vurma.
Brut.
Bana vurabilirsin.
Yağız.
Brut. Hiper kasacağım la daha.
Vur.
Ne tamam hadi gidin.
Hadi.
Randırırırır.
üç, iki, bir go.
Abi abi gelme. Valla ben kaçarım ama Yağız'ı bilemem.
Ah be, topuk attı. Kuş da endombelayı.
Abi abi Suriye. Abi Suriye.
Gitmişsin yanlış aksesuarı seçmiş.
Allah. <laughs> Lan bana ne çekiyor?
Ya abime gidiyor aksesuar basıyor ya.
Hayır reis.
O ana.
Aa, tam yerine doldu.
<laughs> Ay.
Hadi bu sefer benim.
Bu sefer Yağız'a gel.
Gitmişim yanlış aksesuar seçmişim ya.
Evet arkadaşlar, bu haritanın son turuna geçiyoruz. Bunda da Yağız oldu bu sefer. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi.
Hemen.
Allah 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 Allah.
Ayaz Ayaz sakın.
Tarayın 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 tarayın. Yağız sen al onları.
Ben bonbon delayı.
Hoplayıver çekirge.
Ya abi bak bu bana vuruyor.
Almadım Yağız.
Git abi. Dur bir hiper kasacağım oğlum. Ay hiper ulti.
Oo Yağız sen kaç yükü, Allah belanı.
Üçlü zıplama yapıyordum.
Ayaz gelsene.
on sekiz gitti. Ben kaç vuruyorum? Dur bir.
Vur bakalım. Şalter hemen ha, tam dolacağım.
Dur bir bekle, hiperim de olsun.
Yağız yapma ya.
Bon bon.
Ayaz ne yapıyor, ölüyordum.
Bekleyin. Hiç kimse vurmasın bir. Yan yana gelin lütfen.
Bon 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 del. Tam vur.
Ayaz abim canını göremiyor.
Hadi hadi doldu.
Tamam.
Tamam hadi yallah.
Run dururururu.
Hadi geçin. Başlatıyorum ben. Başlatıyorum. üç.
La, la dur canımız da olsun.
E oğlum vurma o zaman.
Tamam hadi let's go.
<laughs> Abi abi Suri. Abi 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 Suri.
Oğlum aksesuar basmak yasak, canı azalıyor.
Allahu Ekber.
Oha Suriye gibi zıpladım.
Abi bu Suriyeli bana ne alıyor? İnşallah bu beni koklamıyordur.
Ayaz vuramazsın ha.
Oh tamam.
Efe de. Hayır ucunda.
Aa.
Allah.
Hayır reis.
Lan aydan geçmiyor mu? Abi ay öldürdüm.
Ya.
Ya yine yandı bu. Hayır gitti. Ay geliyor. Bir. Evet arkadaşlar, sıradaki haritamıza geçtik. Ben şimdi... Abi bu beni gördü.
Ya. Ya ben oynamıyorum ya.
<laughs>
Yürüyün gidin ya.
Evet arkadaşlar, az önceki turum ol- olmadı. Ondan dolayı tek tek yapacağız.
Koş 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 koş.
Şimdi başladı. Bakalım.
Allah!
Bakalım gidiyor gidiyor. Aha aha aha. Ana öldü.
Ucunda değdi ya.
üç. Ee, evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Yaz hadi.
Attım koşun.
Koş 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 koş.
Ran ta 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 ta.
Hadi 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 hadi.
Ayaz ölecek oğlum.
La
Hadi ben hızlıca gidiyorum.
Ayaz patladı.
yaşıyorum.
Hadi hadi gidiyorum.
Öldüm ya.
<laughs> Hadi.
Ben öldürdüm.
Ha ben mi kazandım?
Evet.
Evet sen kazandın.
Ben kazandım.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar geçtik şimdi diğer haritaya. Bu Ayaz'ın yaptığı harita neydi?
Evet, ne yapıyoruz?
Bibi'den kaçış mıydı?
Evet.
Dur benim ultimi doldurmam lazım da.
Ya abi zaten ultin doluyor ya.
Bana kardeş.
Oğlum bana vurmayın.
Tamam. Yağız üç iki bir gel.
Bekle.
Koş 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 koş.
Ha koşacak mıyız şimdi? Başlamış. Ya hay. Kaçın.
Yağız abin arkada benim peşimden.
Harbi Yağız bana da.
Aa doğru, o da var. Nerede lan?
Hadi eyvallah.
Run. Abi.
Hayır zıpladı. Aa, hayır.
Kaçıyorum ben. Gaz gelmiş bu arada, aşağı hızlı oldum.
Hayır. Lan dol. Ananı.
Aa ben de geldim.
Allah. Ya abi.
Aha bitirdim.
Evet arkadaşlar sıradaki yere gidiyorum.
Abi hadi geç Ayaz'ın yerine. Ben buradayım.
Ultimi dolduruyorum.
Ya.
Ya Efe ulti ne?
Ultisi kendi kendisine doluyor.
üç, iki, bir. Koşun. Hay ya senin yapacağın işin. Kaçın.
Ben baba proyum oğlum.
Gel buraya. Gel.
Şimdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yo Yağız senden önde geliyor.
Abi, abi gel gel. Ya oğlum bu Yağız bana dalmıyor ki.
Allah. Ya hayır, geriye gidecektim.
Hadi eyvallah.
Vallahi ben geriden rahat rahat geliyorum.
Kazandım.
Allah.
Geliyorum Ayaz.
Ya kazandım daha neyin?
Geldim. Koyacağım sana.
Ya neyin? <laughs>
Gel. Gel buraya.
Ee, kaldım burada.
What?
Hi, atla.
La ayıp değil mi ya? Kazanan benim bu arada.
Hadi.
Edgar aldı la.
Uy. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
üç, iki, bir koşun.
Run. Allahu Ekber.
Oğlum bunlar uçtu.
I am multify. Hayır atlayamadım. Yağız geliyor. Yağız geliyor.
Kaçmalıyız. Uy! Efe uç uç uç. Efe öleceksin.
Al. Hayır. Ayaz ateş etme. Ateş etme. Ateş etme. Bekle biraz canım da olsun.
Ben bitireceğim. Ben bitirdim. Gel de buraya.
Aynı sayılar neredeyse.
Allah Yağız gel. Hey. <laughs> Kaçın.
Gel lan buraya.
Yağız geçti. Evet arkadaşlar, sıradaki haritamız Daryl, Daryl'ın haritasıydı herhalde değil mi bu?
Evet, Daryl'la sudan gidiyoruz.
Hop.
Bekleyin, öldürmeyin.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Ha oğlum ben.
Yüz öldüreceğim.
Ha tamam hadi Ayaz git.
Efe vurma.
Geliyorum. Çıkın.
Ha, atlama atlama atlama, canım az.
Aha bana girdi. <laughs> Bana girdi oyun.
Ya hile bu ya.
Ne oldu?
Hileli oyun.
Ne oldu Allah rızası için?
Işınlandı.
Yüz dur ulti kasın, ben de bugla git.
Ya yine gitti ya.
<laughs>
Bekle ben de geliyorum.
Yüz.
Hadi.
Sen git Ayaz, ultim geliyor.
Gelmesin. Heh.
Ya hayır ya. İnşallah girer. Ya yüz.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Ayaz vurabiliyorsan.
Hepsini topluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın.
Ya Ayaz ben kaldım burada yine.
Vallahi benim iki tane ultim var, sizi bekliyorum.
Oğlum ben oynamıyorum ya.
Ayaz da orada kalmış herhalde. <laughs>
Yüz de gelemiyor.
Ya hadi gelmeyin ya siz buraya. Bence gelmeyin.
Geleceğim lan, döveceğim seni.
on altı yük olmuş.
Döverim ki ben onu.
Ayaz aynı anda dalırsak alırız.
on dokuz yük oldum arkadaşlar.
Olacağım ben onu. Arkadaşlar ben Efe'yi öldürmeye gidiyorum şimdi.
Gel gel. Gel, seninle işimiz var.
Efe English or Spanish? Göt oldu.
Allah! Tekrar geldim.
Yüz gelmen lazım.
Gelemiyorum.
Ya zor olacak herhalde. Ron.
<laughs>
Ben kazanacağım herhalde.
Allah rahmet eylesin.
Yağız öldü mü?
Evet.
Öldü. Ben kazandım.
Ayaz insan beni bekler ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yağız gitmek zorunda kaldı. <clears throat> Ondan dolayı Ayaz'la versus atacağız. Ayaz beni yener diye düşünüyorum. Benden kupası falan yüksek zaten.
Neredesin?
Ben de Piper çok yavaş çalışıyor.
Bu bir.
Abi bu nasıl vurabiliyor ya?
La Allah.
Abi bu ne? Ha, Piper burası çocuk.
Merhabalar. <laughs>
<laughs> At ultini. Heh, tamam, aferin. Abi bu ne?
I'm Cyclops Spice.
Yok oğlum. Abi acayip iyi oynuyor.
Yeah.
Hiç hiç oynayamıyorum.
Piper kendini istedi.
Oha oha. <laughs> Yo.
Oo.
Ba.
Oha. Arkadaşlar Ayaz bana farkını açtı. Yiyor beni şu an. <laughs> Oha, hiç oynayamıyorum Piper'la.
Piper Pro'su oldum vallahi yakıştı.
<laughs> Oha, çok iyi ya. Evet, bir güzel yeniliyoruz.
Oh yeah. La öleceğim.
Hayır. Vur.
La öldük ya.
Neyse.
Ben kazandım var ya. Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, bir güzel yenildim. Evet arkadaşlar, şimdi hangi karakteri seçeceğiz sonra bakalım. Ne seçelim sence?
Colt.
Colt mu? Colt'ta da yersin ki beni.
Hadi Colt Colt.
Hadi bakalım. Şimdi burada bence bu daha iyi. Buradan yok. Bu böyle. Bir, yok. Ay. Bu böyle. Lan. Niye değiş? Heh, tamamdır. Evet arkadaşlar, Colt V S'si Ayaz bu bir piro beni yiyecek kesinlik. Oğlum ne ara geldin? Ya. Ne ara geldin ortaya Allah aşkına?
Hızlanma gücü var bende.
Bak internet diye bir şey. Hadi.
Allah.
Helal. Nasıl yedim Ayaz'ı?
Balı öldürdüm demiyor da.
Kaçın. O bir soru. Canım dolmalı. Hadi hayır. Bu arada kile bakacağız değil mi?
Evet kere bakacağız. Şu an iki iki durum.
Ayaz kaçarak oynama lütfen. Aa, ultim gitmemiş olsun lütfen.
Gitmedi gitmedi. Allah belanı.
He.
üç üç. La yuh ya.
Hayır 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 hayır. Hayır ya.
Ulti boşuna gitti.
Bu arada yine Colt'lu iyi oynuyorum he. Onu, onu, onu gördüm.
<laughs> Acıyorum ben sana.
Hadi ya.
Uf, tüm mermileri tuttu efendim.
Sen öndesin herhalde şu an. Değil mi?
Galiba.
Neredeymiş bakayım bu?
Lan. Lan kaybedeceğim.
Hadi hadi. Allah Allah. Hayır hayır hayır. Allah Allah. Hayır.
Hadi hadi.
Hayır. Yes. Herhalde ben kazandım.
Ay, la bir farklı kazanmış ya.
<laughs> Ana bir farklı kazandım. Şimdi hangi karakteri seçelim sence? Ay. Dynamike mı? Yok yok, Dynamike olmaz olmaz.
Evet. Poco versus.
Yok, Poco seçmek. Ne olabilir?
Bo versus.
Yok ya, keskin nişancı seçecek.
Mend versus.
Bende yok bende. Bence Maisie. Ha? Tamamdır. Seçtim. Şimdi bir atış olur ve Maisie'nin anında bir atış olur ve bir sonraki basınçlı roket saldırısının verdiği hasar hedefin eksik hasarlığına oranla. Tamam, bence bu daha iyi. Böyle böyle. Tamamdır. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Maisie versus'e geldik. Uy, Ayaz'da da kostümü varmış.
Beleş çıktı.
Nasıl? Hop hop. Oğlum benim Maisie. Hadi. Hadi. Oğlum ne oluyor? Oyun kastı. Çocuk Maisie Pro'su çıktı.
<laughs> Eğimi, eğim önemli bu karakterlerde.
Abi vurma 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 vurma.
Lan kaç kaç kaç.
Abi. Bu çocuk nasıl ateş ediyor? Canım az.
Allah suru suru bum bum. Lan buraya. Bak, salladık vallahi, otomatik basmasaydık keşke.
Ya o attığım yere geldi ya.
Uy.
Maisie de beni yiyecek herhalde Ayaz. Hadi.
Allah su.
Bir tane bile değmiyor arkadaşlar ya. Kardeş. Yo, bir tane bile değdiremedim. Evet arkadaşlar, az önce öldüm. Allah.
Gel lan buraya. Hiperim de var. Puh, Allah belanı. Oha öldü.
Abi yok. Hiper olmasa yerdim vardı.
Oğlum yeter.
Uy.
Bir tane daha vurabilseydim. Kaçma.
Tamam kaçmayın.
Ya oğlum ya.
Yok kaç kaç.
Allah kaç. Allah hadi ya vur bir tane ya. Yok abi bu ne ya?
Gel lan buraya.
Abi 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 Suri abi Suri Suri abi.
Kalkanı git.
<laughs>
Karşımda Mizi Prosu var lan. Lan
Yedi kere ölmüş. <laughs> Yedi kere ölmüşüm arkadaşlar. Hangi V S'ye atalım?
Angelo.
Yok ya. Evet arkadaşlar, şimdi Angelo V S'ye geçiyoruz. Ben Angelo ile çok kötü oynuyorum.
Ben ya çok hızlı oynuyorum.
Ayaz beni yedi.
Ben daha bronz bir daha Angelo.
Tamam, benim de bronz bir. Ama sen, sen tabletten oynadığın için daha rahat oynayabiliyorsun.
Yo. Bak topu topu.
Hadi. Abi ne yaptın abi?
La kazma. Ya adam dibimden normal vuruyor ya.
<laughs> Ah. Ya oğlum.
Ya adam tek tek vurarak öldürecek beni. Topuk topuk. Topuk topuk. La.
Aa vurdum. Şu an bir bir kilde. Suriye Osman.
Ben buraya pusuyorum yalnız.
Suriye Osman. Hop.
Yallah Suri.
Abi, abi, abi ne yaptın?
Çok güzel vurdum. Bir Angelo'm kaslı oğlum.
Of kalsın ultiye basıyordum ben.
Gel lan buraya.
Hayır hadi. Hey. Benim Angelo'da spreyim yok.
Ben Star Drop'tan çıkmıştır herhalde.
Allah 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 Allah. Hop.
Bu, bu nasıl Angelo versus? Adam zıplıyor birader.
Adamın iperi doldu ya.
Oh yeah. Gel lan buraya.
Abi, abi ne yapıyorsun? Abi ne yaptın abi? Abi, abi, abi ne yapıyorsun?
Aha zigidi öldüreceğim.
<laughs> Zehir öldük ya.
Be öldüm. Uy.
Hoplayıver çekirge.
Hopla giber.
Çocuk pro ya. Şunu otuz bin kupa değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da son turumuzdu. Ee, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.